Bugün TOTY bitmeden gelecek iki tane yan etkinliğimizin detayları belli oldu ve bunlar hakkında konuşacağız. Önemli bilgiler var. Etkinlikler nasıl olacak, neler var, hangi oyuncular var, bunlar hafiften belli oldu ve bunların hepsini konuşacağız ve tabii ki yani Toti'de inanılmaz like'lar geliyor ama bu iki etkinliğimiz için de sırf bunlar özelde like'lara coşturalım gelsin bakalım iki bin beğeni yapabilecek miyiz? Herkes beğenirse ve tabii ki yorumlar ve hype'ları da bekliyoruz ki abone değilseniz de abone olup o zili açarsınız, tümüne basarsanız her videoyu takip edersiniz. Anlık olarak her şeye, bütün bilgilere erişebilirsiniz. Paket açılımlarını görebilirsiniz ve o zaman bunlar yapıldıysa bu efsane videoya hazırsınız demektir ve haydi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir videoya. Şimdi başlayalım o zaman vakit kaybetmeden.
Yes, başlayalım mı?
Aç gelsin.
Şimdi ilk olarak takvime geçelim. Takvimimize bir gelelim. Ve buradan takvimde biliyorsunuz bu ay bir şey yok.
Evet.
Çünkü ne TOTY geldi ama gelecek aya geldiğimizde yepyeni farklı bir tane etkinliğimiz var. O da ayın beşinde gördüğünüz gibi ismi Ginga diye geçiyor. Sarı ve yeşil tema. Zaten bir tane ülkeyi çağrıştırıyor düşününce.
Evet.
Brezilya'yı çağrıştırıyor.
Ve biliyorsunuz Şubat Brezilya'da ne var? Karnaval var. Rio Karnavalı.
Aynen öyle. Yani karnaval misali bir etkinlik. Az sonra detaylarını göreceğiz.
Evet. Bir de bir şey diyebilir miyim? Şimdi bir geri alalım buradan, geri dön.
Hemen geldik.
Şimdi önümüzdeki hafta ayın yirmi dokuzunda ne gelecek? TOTY üçüncü hafta defanslar.
Evet.
O zaman bu U T ile beraber mi gelecek bu etkinlik? Evet.
Ee, evet.
Evet. U
U T T'yi şimdi açalım bak U T T bölümünü.
T bölümünde iki hafta yok mu?
Mantıken haftaya da öbür hafta.
Evet. O zaman U T ile beraber gelecek bu etkinlik.
Wow.
Evet. Öyle olmuyor mu?
Nerede? Burada yazıyor mu tarihi?
Şurada yazıyor işte. Diğer en sağda yazıyor.
Ha, burada değil mi? Aynen.
Aa.
Oo.
Evet. O zaman iki haftası.
Yani gerek mi var böyle harekete?
Hocam, hocam hazır bir tane kesin yayın yapacaklar.
Bu harekete gerek. Ya, ya U T T yayını özel, yanına bunu paylaşacaklar.
U, U T T yayınıyla beraber onu paylaşacaklar işte. Pa.
Ha ha şunu söyleyeyim. Onun arasında Playstyle'ı sıkıştırabilirler. Anlatabiliyor muyum? Bir beta gelir. Playstyle üçünü de aynı anda tek bir yayın. Fazla gerek yok. Bir saatlik yayın işte. Bu sefer dolu dolu doldururlar ama yani maç yapmana gerek kalmaz. Şimdi Ginga etkinliğimiz geliyor. Ardından altta çok sevdiğimiz ne var? Ramazan ayının etkinliği var. Yes, harika. Onu da göreceğiz. Ayın on ikisi yazıyor. Ardından ayın on yedisinde Lunar'ı görüyoruz. Bildiğimiz gibi Çin yeni ayılı ve bu yıl at galiba hayvan.
Çin yeni ayalı.
Onu da belirtelim. Ve ayın on dokuzunda ise Future Stars. Wow. Yalnız Future Stars genelde böyle bizde o kadar popüler değil. Yani daha önce o kadar çok geldi mi bize baskın bir şekilde gelmedi galiba. Konsolda her sene Totti'den sonra geliyor. Bizde o kadar popüler değil.
Yok.
Ama bu şekilde gelirse hep güzel olur tabii ki.
Şimdi TOTY ayın yirmi altısında mı bitecek?
Yani daha otuz beş otuz altı gün var.
Bak bakayım takvime. Normal şeyde şey takvime.
Yani bakalım.
Normal Toti'de yazıyor ya orada. Kaç günün var?
Burada otuz beş yazıyor. Burada da otuz beş.
Aa, otuz beş gün var. O zaman gel sayalım şimdi otuz beş günü.
Bakalım.
Tıkla.
Geldik.
İlerlet bir ilerlet. Bir hafta o yirmi dokuzuna iki, üç, dört, beş ayın yirmi altısında bitiyor. O zaman acaba Future Stars yan etkinlik mi olacak? Yoksa ana etkinlik mi olacak?
Yani ana etkinlik olma ihtimali yüksek gibi.
Ana etkinlik mi olacak, yan etkinlik mi olacak? O belli değil şu an.
Evet, çünkü az sonra o iki etkinliğe bakacağız sıradaki.
Gi
Onlar ana etkinlik değil. Yan etkinlik.
Evet.
Acaba Lunar mesela niye ilginç bir günde geliyor?
Lunar o zaman hediye paketi falan verilir.
Aynı şey gibi değil mi? Bu iki bin yirmi altı gibi.
Evet.
Onun gibi. O zaman yani Future Stars'ın bir ana etkinlik olma potansiyeli yüksek.
Hediye paketi, hediye kodu falan verilir.
Onu bilebiliriz. Bak onu anlayabiliriz. Hazırsak geçelim mi?
Geçelim.
Geldik. Evet. Madrid'de coşturmuş Ginga etkinliği ile ilgili yeni önemli bilgiler. İlk olarak tabii ki paylaştığı şey yan etkinlik olacağı ve sıradaki yan etkinliğimiz bu etkinlik olacak.
İki hafta sonra beş Şubat'ta gelecek.
Aynen öyle. Karnaval etkinliğine benziyormuş. Onu da paylaşmış.
Evet. Bir de mesela bir şey söyleyebilir miyim sana?
Ki nedir?
Hazır şimdi bu kadar şey var. Bu kadar bir dünya etkinlik var. E kardeşim sen niye mesela bu etkinliklere, yan etkinliklere iki hafta boyunca hani geldi şimdi Ginga, iki hafta sonra Ramazan gelsin. İki hafta sonra Lunar gelsin.
Ha, her iki hafta bir şey, bir ara hatırlarsanız öyleydi.
Niye öyle ayarlayamıyorsun?
Her iki haftada bir içerik vardı hep. Hep yeni bir etkinlik vardı.
Niye yapmıyorsun öyle?
Buna dönmeleri lazım.
E yap şimdi mesela Ginga şey mesela tamam festival ama şimdi kim diyecek sana Brezilya Rio Festivali'ni, Rio Karnavalı'nı diyeyim. Erkenden getirdiğinde kim sana bir şey diyecek?
Yo.
Demez ki.
Kimse hiçbir şey demez.
Hani böyle yapacağına hepsini yan etkinlik yap. İki haftada bir yan etkinlik olsun bari sürekli.
Keşke öyle olsa.
Aynı konsoldaki gibi.
Aynen öyle. Sonrasında tabii, tabii ki normalde biliyorsunuz burada yazan neydi? Şart format yazardı. Ama draft format
Hocam artık draft her şeyde olacak.
burada devam ediyor.
Draft her şeyde olacak artık.
Şimdi en çok merak ettiğimiz konu. Şimdi B M etkinlikte her hafta elli elli yüz yüz oyuncu falan mı gelecek? Kaç tane oyuncu gelecek? Kaç tane sıfırlamaya garanti A havuzu oyuncu alacağız? Nasıl olacak bu sistem? Tamam, Toti'de oyuncu bol. Burada nasıl olacak?
Toti'de yüz tane oyuncu var. Her hafta otuz kırk tane oyuncu koyuyor oraya.
O kadar oyuncu getirebilecek misiniz? Nasıl yapacaksınız? Yoksa her hafta havuz ağı dışında bütün diğer oyuncuların hepsi aynı. Havuz ağdaki altı oyuncu farklı mı olacak? Bu şekilde öyle her hafta aynı oyuncu mu çıkaracağız? Bunu mu yapacaksınız? Ve üstüne üstlük yani kutu olacak bu etkinlikte. Bak yan etkinlikte kutu geliyor. Artık paranın da iyice Marcelo kutusu burada da olacak.
Kutu dediğimiz Marcelo.
Yani daha ne yapabilirler bu adamlar? Draft'ı getiriyor yan etkinliğe, üstüne getiriyor kutuyu da. Ama burası ilginç. Haftalık lider tablosuna göre ödüller olacakmış diyor.
Şimdi bu hafta lider tablosu neye göre belirlenebilir?
Hangi üçünü de kapsıyor mu bu olay? Hani neyim lider tablosu şu an, şu anki duruma göre mi?
Neye göre belirlenecek? Etkinlikte etkin ha yani bence öyle olmaz.
Ve etkinlik içinde olacak.
Ha ben sana söyleyeyim, etkinliğin içinde ne olur biliyor musun?
Hatırlıyor musun Şampiyonlar Ligi'ni?
Etkinliğin içinde karşı atak olur.
Bir ara vardı.
Teke tek olur.
Oradan ilerleyeceğiz.
Onlara oynayarak yaparsın.
Şampiyonlar Ligi'nde vardı öyle bir şey bir kere. Hatta bildiğin gruplara sokuyordu bizi.
Evet.
iki bin yirmide mi yirmi birde mi?
Oo çok eski onlar.
Orada gruplara sokuyordu. Ona göre ödül alıyordum. Bildiğin hani Division Rivals'ın etkinlik hali gibi bir şey. O geliyor olabilir. Çünkü o buradan aldığımız o. Hani o hafta boyunca herhalde ilerlediğimiz lider şeyine göre hafta bir lider tablosu Başka bir şey gelmiyor akla.
Ya şöyle olabilir ya. Ya gidip şeye maça, normal maça göre yapamaz.
Yok.
Onun ya teke tek olur ya karşı atak olur.
Yani canlı bir şey olması lazım.
Orada atıyorum mesela haftada on tane, her gün iki tane karşı atak teke tek oynattırır sana. Orada kazandığın duruma göre, formuna göre seni liderlik tablosuna sokar. Hani ne kadar iyi olursan o kadar ödül alırsın gibi gözüküyor. Ama liderlik tablosu olduğu için karşı atak teke tek olma ihtimali çok yüksek.
Aynen. Gauntlet mod tarzı da olabilir. Hani on beş maç var diyorum diyelim. Onu oynarsın bir hafta boyunca. Onun karşılığını da alabilirsin. Öyle bir şey de sokabilir. Bakalım göreceğiz.
Eski Potum turnuvası.
Aynen. Ve tabii ki ortam, renk Brezilya demiştik ve görüyorsunuz. Ronaldinho ve Carlos Alberto. Carlos Alberto niye gelmedi belli oldu.
Totti niye gelmedi? Cafu geldi belli oldu.
Her Toti'ye bekliyorduk kendisini. Ki Ronaldinho da aslında her Toti'ye geliyordu.
Evet.
O da aynı şekilde. Ama niye gelmedikleri sebep buradaymış. Yani bu etkinliğimize gelecek iki oyuncumuz kesin olarak belli. Ki yüksek ihtimalle ikisi de yüz on yedi gen olacaktır.
Artık diğer yanlarına da diğer Brezilya'da ama toplarlar, doldururlar. Belki başka ülkelerden de oyuncular getirirler. Hangisi draftta olur, hangisi kutuda olur veya ikisi de draftta mı olur onu bilmiyoruz.
Onu bilmiyoruz. Şu anda belli değil.
Onun için bir sadece geleceğini söylemiş.
Aynen öyle. Altta ise geldik diğer bir bilgiye ve o bilgide Ramazan etkinliğimizle ilgili şu an sadece bir bilgi var ki onu zaten söylemiştik. Ramazan etkinliğimizde yan etkinlik olacakmış. Yani bundan ne anlıyoruz? İki etkinlikte ikisi de şöyle geri geldiğimizde alt alta ve ikisi de yan etkinlik olarak gelecekler.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. yüzde doksan dokuz ihtimalle Ginga bu etkinlik yan etkinlikse gidip de Ramazan'da arka arkaya iki hafta yan etkinlik getirmezler.
Geçen sene
Muhtemelen Ramazan'ı şöyle yapabilirler. Geçen sene gördüğünüz gibi, hatta orada Enes gözüküyor.
aynen.
Nerede bu tarafta? Burada bir yerde gözüküyor. İşte orada gözüküyor. Gördüğünüz gibi geçen sene uzatmalara iki kere hediye vermişti. Bu Ramazan bayramındaydı.
Evet.
Değil mi? Gördüğünüz gibi burada ne diyor? otuz otuz bir Mart'ta her gün ücretsiz eğit seçimi kazanın diyor. Geçelim diğer resme.
Geldik.
Verdiği ödül de bu. beş yüz cevher, Mascherano ve bin uzatma, uzatma sıfır iki fişiymiş bak.
Oo, oo.
Şimdi biz yedideyiz.
Baksana yedideyiz.
Biz yedideyiz şu an bak.
Bunu iki hak mı diyordu toplam değil mi? Bir orada bir orada.
Evet, bunu iki gün alıyorduk işte. İki gün boyunca bunları alıyorduk ve üstüne de bayramın birinci gününde hediye kodu gelmişti. Ve burada da Müslüman oyuncu, olan oyuncular çıkıyordu ama
Hatta mağazada bunun paketi falan vardı. Drogba vardı. İşte Osimhen falan vardı.
Dembele vardı.
Hani Dembele falan vardı.
Ama şey bir olay vardı ki o oraya gelen oyuncuların bazıları Müslüman değildi.
Öyle bir hata da vardı. O, onu da hatırlıyoruz yani, hatırlarsınız siz de. Yani böyle bir olayımız vardı. Düşününce hediye açısından güzel. Ama yani bir etkinlik zor.
Yok bu iş, bu hayatta yapmaz hocam.
Arka arka hayatta yapmaz bunlar. Şimdi düşününce bak, tamam ona etkinlik yaptın. Buna hediye yaptın. Bunlara da bir hediye verdin. Future'dan etkinlik yaptın. Sistem bu gibi.
Gözüken o.
Büyük ihtimal bu tahminimiz bu yönde şu an.
Belki Future'da ayağına olur ve oraya başka bir ana etkinlik gelir. yirmi altısında.
Onu da her türlü bir şey yapabilir bunlar.
Yani onu daha sonra göreceğiz.
Ama ben Lunar'a üzülüyorum. Bak geçen sene Lunar'ı şeyle beraber getirdiler. Totti ile aynı eşdeğeri koydular. Totti aynı Totti gibi takıldı.
Kırmızı Totti'nin kırmızı kartlarını yapmışlardı.
Kırmızı kartları olmuştu.
Ya bu sene de böyle bir sadece hediye paketi vermeyin. Şu fıstık gibi etkinlik yıllar boyunca oynadık biz bunu ya.
Horoz yılı, bilmem ne yılı.
İlk başta Horoz'la başladık.
İlk başta iki bin on yedi.
Lukaku.
Tam benim yıl, benim yıldı o zaman.
Vay be.
iki bin on yedi.
Vay vay vay.
Vay, vay be.
Aynen. Vay be. <laughs> Yani olay bu.
Vay be.
Şu an için yeni gelecek iki etkinliğimizin net bilgileri tabii ki ilk Ginga'nın daha çok belli oldu ama Ramazan etkinliğini de biliyoruz.
İşte ya Ramazan ya böyle yapar ya şey yapar. Ee, görev modu koyar.
Ya çok detay olmaz. Aynen öyle bir hediye de olur.
Görev modu koyar. Hediye, hediye paketi olur. Hediye olur. Hediye kodu olur. O tarz bir şey yapabilir.
Aynen öyle. Yani olay bu şekilde, düşüncelerinizi bekliyoruz ama Ronaldinho ve Carlos Alberto'nun ilginç burada olması.
Ama bir de şunu söyleyeyim. Ramazan'ın aynı. Mesela bu az önce gösterdiklerimiz Ramazan'ın sonunda bayramda gelmişti. Yine Ramazan'ın da biliyorsunuz bayrama, bayramda da orada artık bir geçen seneki gibi hediye hediye bir şeyler olur.
Aynen.
Yani Ramazan iki kere falan hediye alabiliriz artık.
İnşallah bakalım.
Düşüncemize göre.
Burada da göreceğiz artık başlangıç özel bir görev modu mu, hediye mi, paket mi? Yoksa harbiden etkinlik mi, ama etkinlikse nasıl olacak, ne yapacaklar? Merakla bekliyoruz. Olaylar böyle. Düşüncelerinizi bekliyoruz. Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.